Kemal Kılıçdaroğlu yine açıklamalarıyla gündemde. Bugünkü yazınızda siz de anayasa taslağı üzerinden giden tartışmalara değiniyorsunuz ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu tartışmaları reddetmesini eleştiriyorsunuz. Bu başlığı biraz açmak isterim.
Evet. İki Kemal Kılıçdaroğlu var karşımızda. Birincisi 2 yıl önce övüne övüne 4 partiyle beraber hazırladıkları anayasa metnini kamuoyuna duyuran birisi. Diğer Kemal Bey ise hayretle karşılıyorum. Nasıl olur? Biz hiç böyle bir çalışma yapmadık diyen birisi ya da genel başkanı. Şimdi tabii bu ikili tutum bende o İskoç yazarın ünlü romanını hatırlattı. Doktor Jekyll ve Mr. Hyde'nin bölünmüş bir kişiliği anlatıyor. Ama <clears throat> bir tarafı biraz şaşkın ve kötü olan yan. Sonraki yanı ise birbirinden habersiz, birbirini hatırlamıyor. Bu anayasa tartışmalarıyla ilgili de ya hangisi Kemal Kılıçdaroğlu ben anlayamadım. Yani biri diğerinden habersiz gibi davranıyor. Gerçekten de hayretler içindeyim, çok şaşkınım, böyle bir görüşmemiz hiç olmamıştır demesi biz izleyenleri de hayrete düşürüyor gerçekten. Haberinin olmaması mümkün değil. Gazetelere konu olmuş, televizyonlara haber olmuş, Kemal Kılıçdaroğlu'nun demecinden gündeme gelmiş. Kendi parti milletvekilleri bunu kabul etmiş, tutanakları var. Daha doğrusu o toplantıların zaten resmi tutanakları bile var. Burada inkar etmesi tabii iki anlama geliyor. Birincisi İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i kurtarmaya dönük bir yaklaşım. Belki başka bir zaman olsaydı Kemal Kılıçdaroğlu böyle inkara yönelmeyebilirdi. Diğeri ise çokça rastlamaya başladığımız dün ayrı, bugün ayrı konuşan, birbirinden habersizmiş gibi davranan Kemal Kılıçdaroğlu'nun tutarsız davranışları. Bu iki etken anayasa görüşmeleriyle ilgili Kemal Bey'in inkar eden açıklamasının gelmesine sebep olmuştur diye düşünüyorum.
Şimdi İYİ Parti'nin FETÖ iddialarıyla çatırdadığını biliyoruz. Şimdi CHP'de Kemal Kılıçdaroğlu son zamanlarda hakikaten ilginç açıklamalarda bulunuyor. Bunu da takip ediyoruz medyada. Peki anayasa taslağı tartışması CHP'de yeni bir kırılma yaratır mı? Yani İYİ Parti'de bir çatlak var biliyoruz ve takip ediyoruz. Bu İYİ Parti'deki çatlak aslında CHP'de de yaşanır mı? Nasıl öngörüyorsunuz?
İYİ Parti'yi merkeze taşıma hevesleri diyelim, iddiaları bu son tartışmayla büyük bir darbe almıştır. İYİ Parti'nin merkeze oturması, merkezde bir yere konumlanması falan bu açığa çıkan son gelişmelerle birlikte artık imkansızdır. Nitekim iki noktada İYİ Parti darbe almıştır. Birincisi FETÖ bağlantısı, diğeri ise HDP bağlantısı. FETÖ'ye yakın isimlerin partide önemli yerlere gelmeye başladığını ifade eden partinin kurucu isimleri tek tek partiden ya ihraç ediliyor ya ayrılıyor. Diğer taraftan Halkın Demokrasi Partisi ile gizli kapaklı anayasa görüşmeleri yaptığı gerçeği Meral Akşener'in bu böyle merkeze oturma parti iddiasına çok ciddi bir darbe vuruyor. Nitekim merkeze kurulan partilerin en önemli özelliği marjinal gruplardan uzak durmasıdır.
Evet.
Marjinal gruplar, hatta ya bu marjinal ötesi gruplar da bunlar. Hani yine de söyleyelim, marjinal gruplardan uzak durmasıdır. İYİ Parti'nin bu merkeze oturma, büyüme, bilmem oylarını artırma, bu serüven burada bence bitmiştir. Bunu gördükleri için de Cumhuriyet Halk Partisi ısrarla gündemi değiştirmeye çalışıyor, ısrarla Meral Akşener'i kurtarmaya çalışıyor. Bunun refleksi diyebiliriz.
Evet. Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun son zamanlardaki söylemleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu parti tabanında bir karşılığı var mı? Partide bir kopmalar yaşanır mı CHP? Hakikaten bu süreci yakından takip ediyoruz.
Evet. Ya parti teşkilatlarını, yönetim teşkilatlarını koruyabilirler. Bu çok bir şey de ifade etmez. Gerek Meral Akşener, İYİ Parti'de yönetimini, yönetim teşkilatını koruyabilir.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu da parti teşkilatındaki hakimiyetini, parti yönetimindeki ağırlığını koruyabilir. Önemli olan bunların toplumdaki bundan sonraki karşılığının ne olacağıdır. Burada İYİ Parti'nin bundan sonra toplum içerisinde çok fazla bir karşılığının olmayacağı ortaya çıkıyor. Yani İYİ Parti'nin başladığı o serüven öyle merkeze kadar yükselen böyle ağırbaşlı bir parti, o darbe aldı. Yani CHP de öyle oldu. Ha, bölünür mü, bölünmez mi, çatlar mı, çatlamaz mı? Şunu biliyorum, bu partilerin oynadığı bir orta oyun var. Kapalı kapılar ardında partinin üst düzey yöneticilerinin çoğunun bile haberinin olmadığı gizli kapaklı görüşmeler gerçekleştiriyorlar. 2018'de Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kalması halinde nasıl bir ortak ittifak kuracaklarını bu bahsettiğimiz anayasa taslağı, metni oluşturma görüşmeleriyle hazırlamışlar. Bu gizli kapaklı, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı devre dışı bırakıp Türkiye'yi bir kumpasla karşı karşıya getirecekler. Anayasa metninde merkez Hükümet, merkezi hükümet, yerel hükümet diye bir ayrım söz konusu. Yani iş federasyona gidebilecek kadar kapıları bu anayasa metniyle aslında açıyorlar. Bu Türkiye'ye yönelik bir kumpas toplantısı aslında. Yani böyle masum dört parti gelmiş yan yana konuşmuş da bizim görüşümüz bu, onun görüşü bu değil. Gizli kapaklı bir gayrimeşru bir faaliyet bu, çalışma bu. Ya bunun için gizlemeye çalışıyorlar. Yani meşru bir işin içinde olsalardı zaten bunu gizlemezlerdi. Çok açık yüreklilikle deklare edebilirlerdi. Evet ne var, görüşüyoruz, ediyoruz. Size ne de diyebilirlerdi. Diyememelerinin sebebi gerçekten Türkiye'ye karşı kumpas diye ifade edebileceğimiz bir çalışmadır bu anayasa, HDP ile birlikte oturdukları anayasa masası.